Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere alt toplam fonksiyonunu göz ardı ederek bir toplama işlemini alan toplama aggregate fonksiyonundan bir örnek yapmak istiyorum. Bakınız kullanım şekli şöyle. Burada benim değerlerim var. İşte adetlerim ve toplamı yetmiş beş. Bunu alt toplamla aldım. Çok güzel. Burada da eksi olarak var bazı değerlerim olabilir. Bunların da gerçek değeri değil mi? yirmi, on beş olunca burada eksi beş veriyor. Aslında bizim yetmiş ve beş değerimiz var. Yani yet, eksi beş toplamda net yetmiş değerimiz var. Bunu bir toplama fonksiyonuyla almamız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü e, içerisi karışık. Peki nasıl olacak? Bu herhalde hatalı bir sonuç. İşte toplama fonksiyonunu kullanıyoruz. Yine aggregate fonksiyonunu. Bunun bir kullanım şekli işte toplamayı istiyorum. Ama bakın burada tekrar alt seçeneğimiz gizli olanları, hata olanları ve içinde varsa alt toplam toplamayı da bunları ignore etmesi, yani göz önünde bulundurmamasını sağlıyor. Ve böylelikle alanımı seçiyorum. Şimdi bize net yetmiş değerini verecek arkadaşlar.